Herkese merhabalar, Ev Yeşili'ne hoş geldiniz. Ben Gizem. Bugün size bu aslında kaynana topuzuyla birlikte aynı saksıya dikilmiş kalanşodan bahsedeceğim. Şimdi bu türün adını söylemek çok zor. Biz bunu aşkın gözyaşları olarak biliyoruz. Kalanchoe delagoensis olarak biliniyor. Bir başka ismi de Bryophyllum delagoense. Latincelerini öğrenmeye çalışıyorum. Telaffuzda çok iyi değilim. O yüzden kusuruma bakmayın. Kendisi bir sukulent. Sukulent ailesinden aşkın gözyaşları diyebiliyoruz. Bunun daha geniş yapraklı olanları da var. İki tür biraz karıştırılıyor. O ikisi aslında farklı türler. Kalanşo ailesinden güzel çiçek açan kalanşolara aslında akrabalar. Bu dostumuzun kökeni Madagaskar. Madagaskar'da aslında doğal olarak yetişmiş bir tür. Ondan sonra dünyanın her yerine dağılmış. Özellikle sıcak iklimi seviyor. Parlak güneş ışığı seviyor. Sevmediği tek bir şey var: sulamak. Çok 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 az sulanmaktan hoşlanıyor. Fazla sularsanız yumuşuyor, kökleri çürüyor, böyle yaprakları rengini kaybediyor, sararıyor ve muhtemelen ölümüne sebep oluyor. Şimdi sizinle birlikte aslında bu aynı saksıda bulunan kaynana topuzunun yanından bu dostumuzu almak istiyorum. Bir taraftan da bahsedeyim hem çoğaltılmasından hem bakımından. Bu 1 metreye kadar büyüyebilen bir tür. Şöyle topraktan hafifçe çekeceğim şu çocukları çıkarmak için. Zaten bunlar nasıl burada olmuşlar diye merak edeceksiniz. Bu arkadaşlar şu ucunda gördüğünüz minicik ama minicik bölümlerden toprağa düşüyorlar. O yüzden de aşkın gözyaşları diyor aslında. Bir sürü düşüyorlar toprağın üzerine ve oradan böyle köklenip anne bitkiye benzeyen bir bitki haline geliyorlar. Biz buna vejetatif üreme diyoruz bitkilerde. Bir jeneratif üreme var, bir de vejetatif üreme var. Vejetatif üreme şu demek: anne bitkinin aynı özelliklerini gösteren bitkiye verilen, çoğaltma yöntemine verilen isim. Yani anne bitkiden herhangi bir parça aldığınızda, hop, kurtardım. Çok iyi kurtardım. Çünkü yani dikenlerle birlikte iç içe geçmiş. İnanılmaz bir durumda. Bu kaynana topuzu çocuğumu buradan çıkarmak istemedim. Onu da ayrı bir videoda kullanmak istiyorum. O yüzden böyle toprağı kuruyken Hafifçe çektim, aldım. Bunu bir kenara koyalım. Bu arkadaşı bu minikleriyle çoğaltabilirsiniz. O yüzden çok küçük saksı tercih etmemenizi önereceğim. Çok küçük saksıya koyarsanız bu minikler evin her tarafına yayılır ama köklenemezler. O yüzden mutlaka biraz daha orta boy bir saksı tercih edin. Şimdi burada minik minik birkaç tane yavru annesinden ayrıldı. Ben onları saksısına diktiğim zaman dibine koyacağım. Bunlara nasıl bir saksı koysak? Mesela şu çocuk gayet uygun geliyor gözüme. Evet, buraya dikebiliriz. Güzel kumlu toprak kullanmalısınız. Toprağınızın içerisinde çok perlit olmasın ama biraz da olursa fena olmaz. Benimkinde biraz perlit var. Çok ideal bir toprak olduğunu söyleyemem ama denemeyi de seviyorum. O yüzden bu sefer bununla idare edeceğim. Bütün malzemelerim tabii İstanbul'da kaldığı için burada ne bulabilirsem onunla idare etmeye çalışıyorum. Yine drenaj yapmayı unutmayın. İçine çakıl taşı koyabilirsiniz. İşte bu eski seramik kırılmış parçalardan koyabilirsiniz dibine. Delikli saksı mutlaka tercih edin. Ki suladığınız zaman sıkıntı yaşamayın. Bunlar delikli gibi görünmüyor olabilir ama bu altındaki bölüm çıkabiliyor. Şimdi bayağı bir şuraya kadar aslında doldurdum. Tabii bunu şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Yani o kadar aşağıdan başlıyor ki yaprakları. Toprak altında kalan kısımdaki yaprakları temizlemeniz gerekiyor. Çok küçük bir kök sistemi var, farkında mısınız? Genel olarak çok sığ kökleri var. Dolayısıyla çok derin saksı olmasına gerek yok. Benimki biraz derin tabii. Şimdi şuraya kadar toprağa gömeceğim için buradaki yaprakları alıyorum. Bu yaprakları da dibine koyacağım. O yaprakların ucundan zaten köklenecektir. Aynı sukulentlerde olduğu gibi buradan da çoğaltılabilir. Başka bir aşkın gözyaşları çiçeğimi de bu şekilde çoğaltıp bir arkadaşıma vermiştim. Yavruları anneyi geçti. Bu arkadaşları evinizin bahçesinde rahatlıkla bakabilirsiniz. Yani çok işte Doğu Anadolu bölgesi gibi yerlerde yaşamıyorsanız oralarda evin içerisinde baksanız daha iyi olur. Soğuğa biraz dayanıklılar ama o kadar da dayanıklı değiller. Don olaylarından biraz çabuk etkilenebilirler. Bitkilerde dikim yaparken Mutlaka toprağa giren kısımdaki yaprakları temizlemeye özen gösterin. Aksi takdirde o kısımlar zaten çürüyeceği için sıkıntı yaşanabilir. Bu büyükleri daha derin diktim. Biraz toprak koyacağım. Bunları sağlamlaştıracağım. Bu küçükleri de yanlarına daha sığ dikim yapacağım. Her bitkiyi boyuna göre dikmek çok önemli. Şöyle parmağımla bir delik açıyorum. Bu çocukları da buraya oturtuyorum. Bunlar aslında çiçek açan türler. Boyu 1 metreye kadar uzayabiliyor. Turuncu turuncu da çiçek açıyorlar. Kalanşolar normalde çok güzel çiçek açarlar. Bu türün çiçek açtığını ben de bilmiyordum açıkçası. Bu videoyu çekmeden önce araştırırken öğrenince inanılmaz hoşuma gitti. Özellikle hani çiçeksiz bitki sevmeyenler için buna da çiçek açtırabilirseniz eminim çok güzel görünecektir. Bu arkadaş birazcık böyle eğik bükük kaldı. Tabii onu biraz daha sabitleyelim. Evet. Şimdi diplerine de ben bu minik minik bu çocukları yerleştireceğim. Annelerinin yanında böyle köklensinler. Güzelce zaten buradan çoğalacaktır diye düşünüyorum. Çoğalmazsa da eğer kötü olursa da bunları artık buradan toplarız. Şurada kopan minikler vardı hatırlarsanız. Onları da böyle toprağın üstüne atıyorum. Hiç gömmüyorum. Minikleri de gömmeden koyarsanız oradan yeni aşkın gözyaşları bitkiniz yeşerecektir. Bakayım, aman hiçbir şey ziyan etmeyeyim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.